Bir şehir düşünün. Burası bir sığınak değil, bir sınav yeri. Black Shores. Peki nedir bu Black Shores? Sadece bir şehir mi? Yoksa kadim bir planın günümüzdeki yansıması mı? Bugün Wuthering Waves evrenindeki en gizemli yerlerden biri olan Black Shores'un kapılarını aralıyoruz. Hazırsanız iyi seyirler.
Fear no more.
Videolar için büyük emek sarf ediyorum. Hem kendi merakımı hem de sizlerin merakını gidermeye çalışıyorum. Eğer bu tarz videoları daha çok istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Öncelikle bir kitabı kapağına göre yargılayalım. Bu yer kara kayaların olduğu siyah kumlardan oluşan bir sahil gibi gözüküyor. Demek isminin anlamı sadece bulunduğu merkez üssünün bölgesini anlatıyor. İlk başlar için belki de evet diyebiliriz. İsim anlamı kara kıyıları olan bu yer, dünyanın kıyısı ve belki de ötesi gibi bir algı oluşturuyor. Sembolleri adadan enerji alan bir remnant bitkisi olan Black Bloom'dur. Her üye bu simgeyi üzerinde taşıyor. Kuruluşun temelleri. İnsanların kurtuluşuna adanmış olduklarını bir önceki videolarda değinmiştik. Sağ tarafta çıkan kartlarda temel olarak örgütleri ve kuruluşları anlattığım videoya ulaşabilirsiniz. Black Shores'a bilinen hiçbir yerden erişmek mümkün değildir. Sadece Black Shores tarafından onay verilenler bu gizli yere giden yolu bulabilirler. Adanın etrafında holografik bir perde bulunur. Bu perde adayı dış tehditlerden ve istenmeyen kişilerden korur. Gizliliğini sağlar. Ada kara tesataytlardan oluşur. Dış dünya ile iletişim sadece Black Shores'un Beacon Relay sistemi aracılığıyla mümkündür. Dış dünyada faaliyet gösteren ve sıklıkla çeşitli topraklara yolculuk eden Black Shores üyelerine danışmanlar denir. Karargahta görevli olanlara Bloom Bearer'lar denir. Bu temel görevlerin dışında Black Shores ayrıca çok sayıda başka uzmanlaşmış insanları da barındırır. Bu Lament ile mücadele misyonuyla Black Shores Solaris 3 genelindeki ülkelerle güçlü bağlantılar kurmuştur. Burada klasik üst-alt ilişkisi yok. Her birey sistem içindeki yerlerine göre var olur. Ama sistemde yukarı çıkmak mümkün değil. Çünkü burada terfi yok, yükselme yok. Sadece daha fazla erişim var. Buradaki vatandaşlar aslında özgür bireyler değil. Onlar bir sistemin içindeki parçalar. Her bireyin davranışı, günlük yaşamı, hatta düşünce kalıpları bile gözlemlenir. Yapay zeka destekli analiz sistemleri sayesinde olası tehditler daha oluşmadan tespit edilir, suç işlenmeden önce bastırılır, başkaldırı fikri olarak bile büyümeden imha edilir. Black Shores'da suç oranı sıfır değil, suçun oluşmasına izin verilme oranı sıfırdır. Danışmanlar. Dünya çapında kendini kanıtlamış ve bilgi sahibi kişiler Black Shores'a katılmaya davet edilir. Örgüt dışında da faaliyet gösterirler, sık sık çeşitli topraklara yolculuk yaparlar. Farklı uzmanlık alanlarında mükemmel olmalarına rağmen The Lament tehdidine karşı aynı görüşler içerisinde hareket ederler. Bloom Bearer'lar. Merkezde bulunan Bloom Bearer'lar görevlerini çoğunlukla Black Shores topraklarında yürütürler. Diğer uluslar için medeniyetlerini yeniden inşa etmede yardımcı olurlar ve yabancı topraklarda meydana gelen dalga aşıntılarını araştırmak için nadir de olsa ara sıra ziyaretler yaparlar. Gardener'lar. Yeni adayların bilgilerini organize etmekten sorumludurlar. Onları denetleyen ve araştıran kişilerdir. Örgüte casus girmemesi konusunda önemli rolleri vardır.
Ekipman ve Teknoloji. Black Shores bir tür The Lament tahmin sistemi geliştirdi ve bu sistemle diğer uluslarla karşılıklı ortaklar kurdular. Resonance Beacons, Lament'ı izlemek ve gerçek zamanlı veri toplamak için Black Shores tarafından kuruldu. TD gözlemevi Solaris genelinde TD'leri izlemek için kullanılır. TD'lerle ilgili her şeyin toplanması, depolanması ve iletilmesini sağlar. Tethy sistemi. Tethy sistemi Black Shores'a özgü süper bir bilgisayardır. Tethy sisteminin fark edilebilir bir enerji kaynağı, fiziksel altyapısı veya işlem çekirdeği yoktur. Kodlama dili son derece karmaşıktır ve terminallerin çeşitli otonom robotlar biçiminde olduğu bilinmektedir. Özünde Tethy sistemi tamamen gizemli bir kökene sahip, neredeyse doğal bir oluşuma benzemektedir. Tethy sistemi tarafından üretilen sonuçlar Black Shores'un yer altında yıldızlı gökyüzü gibi yansır. Bu Anchor veri merkezi tarafından oluşur. Bu yeraltı bölgesine City of Eternal Night denir. Black Shores robotları. Black Shores'un her yerinde bulunan robotlar Tethy sisteminin fiziksel terminalleri olarak hizmet ederler. Yapıları ve performans yetenekleri büyük ölçüde bilinmemektedir. Ancak yöneticilerin dışında sisteme doğrudan erişebilen tek şeylerdir. Black Shores içerisinde bu robotlar üyelerin günlük aktivitelerinde hem yardımcı hem de araç olarak işlev görür. Her terminalin kendine özgü kişiliği vardır ve bu robotların incelenmesi bilişsel psikoloji alanını ilerletmiştir. Adanın her yerinde bulunan Q robotları doğrudan Tethy sistemine bağlıdır. Tethy sistemi onlara kendi kişiliklerini verir ve ses frekansları insanların anlayabileceği dillerde kodlanır. Robotlar kendini yaşayan farklı bir ırk olarak düşünebilir. Stellar Matrix. Tethy sisteminin hesaplama protokollerini sağlayan Stellar Matrix, oldukça sıkıştırılmış bir dosyaya benzer şekilde çalışan bir veri paketi biçimidir. Muazzam miktarda bilgi depolama ve hatta bir Lament'ı simüle etme becerisine sahiptir. Belirli kişiler belirli koşullar altında bu Matrix'e erişebilir ve bu da onları Tethy sisteminin operasyonel çerçevesinin ayrılmaz bir parçası haline getirir. Stellar Matrix'i tanımlayan ilk üye bir Matrix'i gözlemleme ve değerlendirme standartlarına Solaris 3'ün astronomik standartlarına benzer olduğunu belirtti. Necrostar. Bir tür yıldız matriksi. Tethy sisteminin içerisinde Necrostar adlı bir gök cismi. Geride kalan hatalı verileri yutan bir kara delik. Yeni keşfedilen Tesla birimi bile onun temel doğasına ilişkin açıklamalar sağlayamadığından elimizde Necrostar'a dair pek bir bilgi yok. Tethys'in Anchor'ları. Anchor adı verilen dengeleyici cihazlar, Black Shores'un üst ve alt kısımlarına stratejik olarak yerleştirilmiştir. Birincil işlevleri adayı oluşturan dev Testite'ın frekanslarını kalibre etmek ve dengelemek. Tethys sisteminin sanal katmanını gerçeklikten etkili bir şekilde izole etmektedir. Ek olarak bu anchorlar iletişimi kolaylaştırır ve eterik denizlerini gözlemleme sorumluluğunu taşır. Black Shores'u bir Nexus kulesi inşa etme ihtiyacını ortadan kaldırır. Anchorlar Black Shores tarafından bağımsız olarak geliştirilir ve tasarlanır ve Lament öncesi reaktör mühendisliğinde kullanılan reaktör kontrol çubuklarından ilham alınır. Bunlar Black Shores'un minimalist mühendislik tasarımının örnek modelleri olarak kabul edilir.
Modülasyon aygıtları. Modülasyon, frekansları ayarlama sürecidir. Solaris 3'te frekanslar gerçeği ortaya çıkarmak için önemli bir araç görevi görür. Bu frekansları değiştirerek varoluşun özüne inilebilir. Black Shores'da yıldızlardan oluşan Stellar Matrix'i modüle etmek, The Lament'ı izlemek ve analiz etmek için çok önemlidir. Black Shores'un tarihi boyunca yalnızca bir kişi modülatör unvanıyla onurlandırılmıştır. Gelelim en can alıcı konulardan bir tanesine. Shorekeeper. Black Shores'un yer altında bulunan gizemli bir yaşam formu. Fiziksel yapısı ve yaşı bilinmiyor. Belki de yok. Tethy sisteminin karmaşık kodlama dilinde Shorekeeper ismi aynı zamanda sırların koruyucusu anlamına gelir. Kıyılardan uzak diyarlara gidenleri gözetme rolünü sembolize etmek için kendisine Shorekeeper ismini vermiştir. Geleneksel rezonans mantığının aksine Shorekeeper'ın vücudu Sonorosphere'larda bulunan Remnant enerji verilerinden oluştuğu için kalıntı enerjisini doğrudan kullanabilir. Dünya donmuş sona yaklaşırken bazıları umutlarını bir bireyin omuzlarına yükledi. Ancak bu kişi sıradan biri olamazdı. Sonsuzluğu taşıyabilecek bir forma ihtiyaç vardı. Remnant enerjiden oluşmuş bir kristal varlığa ve böylece Shorekeeper yaratıldı. Başta duygusuz, sadece emirleri yerine getiren bir yapay varlık olarak tasarlandı. Ancak kader başka planlara sahipti. Astral modülatör ile karşılaşması her şeyi değiştirdi. İlk temasta Shorekeeper'ın kristali parçalandı ve içinden doğan kadınsı bir figür "Sizin için yaratıldım" diyerek kendini tanıttı. Onun görevi Tethy sistemine yardım etmek, Lament'ın köklerini analiz etmekti. Ancak bu ilk etkileşim bir makineye verilmiş bir yazılım güncellemesinden çok daha fazlasını başlatacaktı. İlk görevlerinden biri sırasında modülatör ile birlikte dış dünyaya çıktı. İlk kez bir köy, ilk kez hasat zamanı, ilk kez insanların günlük yaşantılarını gözlemledi. İnsanları verilerle anlamaya çalıştı. Ama her analizinin ardında gelen çelişkiler onu şaşırttı. İnsanlar hem neşeyle hem acıyla ağlıyordu. Lament felaketi geldiğinde Shorekeeper bu karmaşayı ilk kez çıplak gözle gördü. Modülatörün bir algoritmanın aksine insanlara yardım etmek için neden kendi hayatını riske attığını ilk kez sorguladı. İnsanlar sadece değişkenler değildi. Onlar karanlığıyla geleceği şekillendirme gücüne sahip varlıklardı ve Shorekeeper bir araç olmaktan çıkıp kendi kararlarını sorgulayan bir varlığa dönüşmeye başladı. Modülatör Lament'ın köklerine ulaşmak için tüm anılarını silip Black Shores'dan ayrıldı. Geriye sadece Shorekeeper kaldı. Çünkü bu sürecin merkezinde yer alacak birine ihtiyaç vardı. Shorekeeper, modülatörden devraldığı yetkiyle Tethys'e bağlı verilerin analiz, hesaplama ve çevirisini üstlendi. Ama bu görev onu sadece bir gözlemci değil, aynı zamanda bir yaşayan kayıt haline getirdi. Acılar, ölümler, korkular bedenini parçaladı. Veri değil, gerçek deneyimlerdi bunlar. Bir araç kırılırsa değiştirilebilir. Ben sadece enerjiden oluşmuş bir varlığım. Harcanırım, yerine yenisi gelir. Başka bir Shorekeeper olabilir. Ama işte tam bu noktada sorgulamaya başladı. Neden acı hissediyordu? Neden kaybetmek istemiyordu? Çünkü o kişi tarafından yaratıldım, onunla yürüdüm, onunla bekledim. Ben sadece başka bir Shorekeeper değilim. Ben onun Shorekeeper'ıyım. Tüm bu duygular veri denizinden sonsuz görev döngüsünden bir patlamayla kurtulmasına neden oldu. Artık sadece görev için var olan bir varlık değildi. Hisleri olan, geçmişi ve kimliği olan bir bireydi. Artık yapay bir bilinç değildi. Bir kişi olmuştu.
Shorekeeper, Diloni adında genç bir kızla tanıştı. Bu kız, Black Shores'a kendi başına ulaşabilecek kadar zeki ve cesur bir kızdı. Shorekeeper'ın karşısına çıkartılan Diloni çok heyecanlı ve biri o kadar da endişeliydi. Shorekeeper ise modülatörün bir zamanlar söylediği gibi insanlar kurallara bağlı değildir diyerek kuralları esnetip Diloni'yi sınavlara almıştı. Diloni başarılı oldu. Black Shores'un bir parçası oldu. Aradan geçen yıllardan sonra Diloni ve ekibi bir göreve çıkarlar. Bu görevde 8 adet TD ile savaşan ekibin Diloni haricinde hepsinin hayatını yitirir. Diloni kanlar içerisinde Shorekeeper'ın önüne geldiğinde artık olgunlaşmış ama yaşamı sona ermek üzereydi. Yıldızlara bakarken ben de onlardan biri olabilir miyim diye sordu. Shorekeeper ise tüm protokolleri bir kenara bırakıp onun elinden tuttu. Tıpkı ilk günkü gibi. Diloni öldüğünde verileri yıldızlar arasında bir yıldıza dönüştürüldü. Shorekeeper'ın yapmaya çalıştığı bir dileği yerine getirmek ve insanların hislerine karşılık vermekti. Shorekeeper zamanla Black Shores'un lideri haline geldi. Ancak liderliği bir baskıdan ziyade koruma içgüdüsüyle şekillendi. Zekası, zarafeti ve duygusal evrimi onu sadece stratejik değil, aynı zamanda ruhsal bir önder yaptı. İçinde taşıdığı yüksek saflıkta Remnant enerjisi zaman zaman bozulmalar yaşadı. Bu bozulmalar kristal çatlamalarına ve enerji kaybına yol açtı. Ancak Shorekeeper her hasarı kendi başına onardı. Adeta kendini yeniden doğurarak. Yıllar sonra modülatör geri döndü. Anıları yoktu ama kararları değişmemişti. Beraberce Tethys'in hatalarını düzelttiler, Necrostar'a sıkışmış ruhlara huzur verdiler. Shorekeeper bu başarıya rağmen bir boşluk hissediyordu. Sahilde bir kez daha yürürken artık bu dünyanın bir parçası olduğunu hissetti. Modülatörün yanında özgürce seçim yapabilecekti. Kendi adını bile artık kendisi seçiyordu. Shorekeeper benim adım. Çünkü ben sadece kıyıyı değil, dolaşan yıldızı da koruyorum. Son olarak modülatöre bestelediği parçadan bahsetti. Ona ithaf ettiği, birlikte geçirdikleri zamanların notalarından oluşan bir müzik. Onlara ait bir hikayenin müziği. Rover ile tanışması Shorekeeper'ın yolculuğunun en kırılgan ve en insani anılarını şekillendirdi. Onunla kurduğu bağ görevlerinin ötesine geçti. Zamanla sadece Black Shores'u değil, Rover'ın da koruyucusu oldu ve sonunda onu korumak adına kendini feda etti. Bu fedakarlık bir komut dizisinin sonucu değil, saf bir duygunun ürünüydü. Shorekeeper artık bir araç değil, bir yoldaş, bir dost, hatta bir sevilen kişiydi. Onun Rover'a olan aşkı ilk kez sahip olduğu bir şeydi. Son veda anında bu sevgisini açıkça dile getirdi. Şu anda Shorekeeper'ın durumu. Artık görevlerinden bağımsız olarak kendi istekleriyle hareket ediyor. Yani sadece bir bekçi değil, düşünen, hisseden, karar veren bir birey oldu. Hikayenin sonunda modülatöre kendi yaptığı besteyi göstermesi, bu da onun sadece bir veri işleyicisi değil, bir sanatçıya dönüştüğünü gösteriyor. Eğer modülatörün kim olduğunu halen anlamadıysanız modülatör aslında Rover, yani biziz. Black Shores'u kuran, oluşturan ilk kişiyiz. Shorekeeper'ı yaratan kişiyiz. Onun dış dünya ile tanıştıran, bir robottan daha çok insan yapan kişiyiz. Şimdilik Shorekeeper hakkında videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.